Hêtûn Azir ya Resul Kawa biteqin dünya dihêjî Ev tê duagir dijmin dikujî Kînem hey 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 kînem hey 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 kînem hey hey kînem.
Diyarbakır, Ameda Rengîn, gelê me hêja, bi rûmet û delal, rojek şên e. Güzel Diyarbakır'ımız, bu çok güzel bir gündür. Gerçekten tarihe gidecek dostluk, kardeşlik, sevdanın gideceği bir gün. Tarihi bir gün. Benim için de tarihi bir gün. 38 yıldan sonra. Ben buradan ayrıldığımda bir delikanlıydım, bir gençtim. Şimdi bir yaşlı adam olarak geri döndüm. Ez we pir hez dikim. Ez vî welatî hez dikim. Ez vî bajarî hez dikim. Ez vî milletî hez dikim. Serok Wezîrê Türkiye me hêja Birêz Recep Tayyip Erdoğan bû mîmarê vê roja aştiyê, mala xwe ava tev heval û hogirê wî û hikûmeta wî. Değerli Türkiye'mizin Başbakanı Sayın Recep Erdoğan gerçekten büyük bir maya temiz süte kattı ve bugün dostluğun, kardeşliğin gününü kutluyoruz bu sayede. Var olsunlar, sağ olsunlar, ellerine sağlık. Her bunun için emek veren, bunun için yüreği çarpan, bunun için aklı çalışan herkese teşekkür ediyoruz. Umarım bütün Türkiye bunu düşünecektir. Artık farklılıklar artık yasak edilmeyecek. Biz hep yasaklarla karşılaştık. Yasak olduğu için bu ülkemizden ayrıldık. Kimileri hapishanelerde çürüdü, işkence gördü.
Kimileri bizim gibi kaçtı yıllardan sonra yavaş yavaş dönüyorlar ki bugün sayesinde çok değerli Kürdistan Bölgesi'nin başkanı Sayın Mesut Barzani de bu konuda çok olumlu, olumlu düşünceleriyle yaklaştı ve bu değerli insanları güzel Diyarbakır'ımızda bulmak, görmek gerçekten herkes tarafından sevindirici bir şey. Hela herkesi bi rastî Serokwezîrê Hêja Recep Tayyip Erdoğan û Serokê Hêja Kek Mesut Barzani hêvîdarim ji vir wa xelkê me, xelkê Kurd û Tirk û xelkê din Ereb û Laz û Çerkez û kîlvî welatî hene destê dostiyê dirêjî hev bikin, ji hev do hez bikin. Û em Urfa jî li benda me yî, îbo tu çi bêje kale?
Wala te ez çi bibêjim te got. Merhaba ji we re. Min navê îro ev kir. Min got îro eydî ye, eydî. Eydî barış e. Şivan kardeşime çok teşekkür ederim. 37 sene sonra tu bi xêr hatî bajarê me.
Berxudar bî bî.
Berxudar bî. Tu baş î?
Em her Urfayê jî, em her Trabzonê jî, Stenbolê jî, em her Ankara'yê jî.
Erê. Aynen. Fark niye? Ha Lasa, ha Çerkez, ha Aleviye. Ha Kurda, ha Türkiye. Fark niye?
Kî bo aştiyê xebat bike ew baş e.
Erê. Kim barışa hizmet verirse diyor, o
Onun ellerine sağlık. O güzeldir.
Yok, küçüklerin gözlerinden, büyüklerin ellerinden öperiz. Barış için kim elini taşın altına koyarsa o benim başımın üstündedir. Biz Şivan kardeşimle buraya ne şöhrete geldik ne şana geldik. Şöhrete de doyduk, şana da doyduk. Bizim bir tek ihtiyacımız var, o da barıştır.
Bu ülke ne tarihler gördü, ne devirler geçirdi biliyorsunuz. Sümerler, Akadlar, Elamlar, Babiller, Medyalar, Persler, daha niceler, Abbasiler, Osmanlılar. Ve şimdi yeni bir devir. Bu devir de dostluk, barış devri, demokrasi devridir. Demokrasiye ihtiyacı var bu ülkenin.
Dünyaya düşen her insanın özgürce yaşama hakkı vardır. Kim olursa olsun, hangi dilde, hangi kültürde olursa olsun. Sayın Başbakan Almanya'da hatırlıyorum 3 sene önce demişti ki, asimilasyon bir insanlık suçudur. Bir günahtır. Bundan sonra bu ülkede asimilasyon da olmayacak. İnsanlar özüyle yaşayacak ama dostça, kardeşçe, birlikte.
Şimdi garip bir köylü anlattı mı fıkrayı? Gundiye ki Rabiye Sibeda nereye ki her taraf, her der berfe. Berf bariyeye. Mange ki viye, mange vizi nakaşe. Dest ağa vekire gote ya Rab, ya Xude, zar zeçimi birçine na çito bikim. Bu berfi çito pakim. Goku ya Rab kutubu gazi te vi berfi kaki. Te mange mişi raki ama naki. Yani biz istersek karı saman ederiz. Yaralı hasta olan ineğini de kaldırırız. Ama bazılarımız buna çengel yapıyor. Nedir bu? Engel yapıyor. Şimdi muhalefet olduğu yerde barışın olması mümkün değil. Ama her şeye rağmen her şeyin sahibi sizsiniz. Bu halk her şeyi başarır.
Me erê we gelekî carî stran ji me bîstine, müzik bîstine. Lê car car mirov dixwaze ya dilê xwe jî bibêje. Diyarbekir bi bedene, bedenê çar derî hene. Her deryak şahidê welatê me ne. Bila hûn zivan zanibin li dilê şivan çi hesret, elem û derd û keder hene.
Megri megri, daye megri, megri megri, babo megri.